Tamam, geçti.
Kan Çiçekleri yeni bölümünde yaşanılan son olaylardan sonra konakta gerginlik hakim olacak. Baran öfkeden deliye dönecektir. Dilan'ın kaybolmasından dolayı Metin Hoca'yı suçlayacaktır. Hasan ise abisini öldürmeyi ortadan kaldırmaya kararlıdır. Dilan sayesinde günden güne Kudret'in sağlığı iyiye gidiyorken iyileşmesine engel olmak isteyen Hasan, ayağına dolanan Dilan'ı ortadan kaldırması herkesi tedirgin edecek. Azade ise yangına körükle gitmeye devam edecektir. Baran'ı her fırsatta Dilan'a karşı dolduran Azade bir taraftan da Kudret'in tedavisi yarım kalacak diye öfkelenecek. Fakat Baran Dilan'ı iyi tanıyordur. Bir şeylerin yanlış olduğunun farkında ve Baran durmayacaktır. Dilan'ı bulup konağa geri getirmesi yine Hasan'ı ve Derya'yı bir hayli sıkıntıya sokacak olsa da ikili asla hain eylemlerini gerçekleştirmekten geri durmayacaklardır. Analiz tahmin videomuz bu kadardı. Videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın.